Bak karşıla.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz bey. Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz abi, ne yapalım?
Ben bir tane içli köfte alayım.
Bir
Ben de bir tane fındık lahmacun alayım.
yarım çorba. Hemen geliyor.
Ne ettin aldı mı sipariş?
He, aldım ustam.
Doldurdun mu?
Bir fındık lahmacun, bir içli köfte, bir de yarım çorba.
Lan ilk meyde sipariş mi olur? Dur ben alayım. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakma çocuklar anlamamış arkadaş. Kuşbaşı ciğer, yürek, Adana altı ezmeli, Ali nazik patlıcan kebabı, Maraş taraklı, pirzola, tava, gurme. Ne istersiniz, ne yersiniz babalar?
Ben bir tane içli köfte.
Baba sen ne alırsın?
Bir tane fındık lahmacun alayım ben de.
Abi sen ne yersin?
Yarım çorba.
Yarım değil mi?
Yarım.
İyi yere düven açtık. Ortaya bir karışık kebap yaptırayım mı? Veya iki porsiyon ciğer böyle habbe habbe.
Yok. Onlar ağır olur, yağlı olur.
Yiyelim oğlum. Lan çocuğun yanına bir şeker alıp bir saate sipariş alamadık. Tutsun lan. İçecek ne vereyim abi? Buz gibi ayranımız var.
Ben
Köyden, kendi köyümüzden ayran getirttik, yoğurt getirttik. Yayık. Baba ne vereyim içecek?
Su.
Abi sen?
ben bir bardak alayım da suyu ikimiz içeriz.
He.
Kes.
He.
Yalnız suyumuz ufak ha.
Olsun.
Yeter yeter.
Hava da kış ya.
Abdest falan almayacağız mı?
Yok.
Yok. Peki. Baba sen ne içen? Gençler genelde kola içiyor. Sana da kola vereyim mi?
Yok abi, ben bir şey içmeyeceğim.
İyi peki. Hemen gönderiyorum. Senin suçun yok. Bu iptalarda var. <laughs> Evet. Babalar, keyifler yerinde. Maşallah iyiymişiz.
He, iyi.
Elinize sağlık. İyi doyduk.
Kuzu gemirdeyiz, iyi doyurduk. Üzerinde güzel künefemiz var. Havuç dilimi var. Hangisinden yersiniz? Ne yaptırak size?
Yok, yeterli. Çayınız var mıydı?
Baba sen ne yersin?
İyi doyduk. Hiç halimiz kalmadı. Yiyecek yerimiz yok.
Bir havuç ye. Havucumuz güzel. Bol fıstıklı. Bu seni yemeyen gönlün. Peki. Al baba.
Dayı ıslak mendiliniz var mı?
Islak mendil.
Ee, elimi ağzımı sileceğim. İçli köfte yedim ya. O da mı yok?
Al size ıslak mendil. Al size bez çabut. Al ıslandı. Oldu mu?
Böyle mi?
Islak mendil işte. Islak. Islak.
Çayınız var mıydı?
Semaveri arızalıydı. Kapat.
Ee, iyi yere dükkan açtık böyle. Çay yok.
Güle güle efendim. Ayaklarınıza sağlık.
E daha turucudur. Yerimizde soba da yanıyor.
Soba yani yeriniz iyi. Gevşediniz.
Var iyi, sıcak iyi.
Karnınız da doydu. Bayağı da iyidiniz.
Vallahi iyi he. Tam şöyle.
Kapatıyoruz çocuklar bekleyin.
Tamam kapatın da yere gidelim.
Babacım bizden mi kapatıyorsun? Düvene kalk da git. Ya kapat da gidelim.
Yürü.
Kalk.
Yoksa bir daha gelmeyecek.
Aynen bir daha da gelmiyor.
Gelmeyin. Onun için.
Handanız katıran olsun.
Evet arkadaşlar bu bir espridir. Kavurma yiyen de kuşbaşı da yiyen her şey bizim yanımızda. Hepsi aynıdır, eşittir. Parası olmayan da olan da baş üstüne bekleriz. Allah'a emanet olun.